Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte toprağı yüze nasıl maskeleyeceğimizi Photoshop'ta öğreteceğim. Önceki OBS kaydında sesim çok kötü çıktığı için yeni bir kayıt almak zorunda kalıyorum. Ekstra Audacity'den kayıt alıyorum şu an. Size teker teker göstereceğim. Edit'te de zaten zoomlayacağım nereye basacağınızı. Zaten işaretlerim. Hadi o zaman şu maskelemeyi yapalım. Photoshop'u açtıktan sonra şu an ekranda gördüğünüz aç tuşuna basıp hemen yüz fotoğrafını ekledikten sonra tekrar dosyaya gelip bağlı öğeyi yerleştire tıkladıktan sonra fotoğraf JPG'sini seçiyoruz ve şu anlık fotoğrafları içe aktarmış bulunuyoruz.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Şu an Camera Raw filtresindeki ayarları düzeltiyorum. İsteyen düzeltebilir, istemeyen videoyu ileri sarıp devam edebilir.
Be the best, die with no regrets, live with every breath, see my message start to spread, and I had so many dreams.
Camera Raw filtresini kullanarak yüzümüzü birazcık canlandırdıktan sonra toprak JPG'sini görünür hale getiriyoruz ve Ctrl T tuşuna basıp dikey bir konuma getiriyoruz. Toprak fotoğrafını dikey haline getirdiğimizde yüzün bir tarafına konumlandırıyoruz ve katmanlar sayfasının altındaki katman maskesi ekle tuşuna basıyoruz.
Yeah, I do just what I do, and I hope
Katman maskesi eklediğimizde ilk başta toprak fotoğrafımızı arkadaki yüzün gözükebileceği şekilde opaklığını düşürmek oluyor. Ondan sonra fırça aletine gelip fırça rengimizi siyah yapıyoruz. Tabii ki de buradaki önemli husus maskede beyaz katmanın seçili olduğunu bakmak. Bundan sonra yüzünün dış taraflarını, yani saçını, kulağını ve boynunu boyuyoruz. Zaten göreceksiniz böyle silinmeye başladığını.
you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah, always do it on my own, so I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it, never listen to
Sonra toprak fotoğrafını dudağından ve gözünden de siliyoruz ki düzgün bir maskeleme olsun. Sonra da gördüğünüz gibi sanki dümdüz gözüküyor. Onu böyle biraz daha geçişini yumuşatmak için biraz da onun üzerinden geçiyorum fırçayla.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, Oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
İşlemlerim bittikten sonra karıştırma modunu normalden çoğalta aldığımda topraktan yüze geçişini birazcık sertleştiğini görüyorum ve biraz daha siliyorum orayı ve düzeltiyorum. Böylece işlemlerim bitiyor ve bu videoda bitiyor. Eğer yardımcı olduysa bu video sana lütfen abone olmayı ve like atmayı unutma. Kendine iyi bak. Sonraki videolarda görüşürüz.